Arkadaşlar hepinize Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. Hz. Muhammed dönemi siyasi olaylarını geride bırakmıştık. Şimdi sırada 4 halife dönemi var. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra ondan sonra devletin başına geçenlere halife denmiştir arkadaşlar. Bu halifelerden en önemlisi bizim için 4 tanedir. Bu dönem Hulefai Raşidin dönemi olarak da bilinir. Yani güzel halifeler, Raşid halifeler dönemi olarak da bilinir. Çünkü dönemin tamamına olmasa da yani büyük bir bölümünde refahlık, mutluluk, bolluk vardır, adalet vardır. Tabii sonuna kadar adalet vardı da 4 halife dönemi içerisinde ama iç karışıklıklar, mutsuzluklar, siyasi ve dini bölünmeler de vardır. Bunlara da değineceğiz. Dolayısıyla olumlu ve olumsuz yönleriyle bu dönemin bir fotoğrafını sizler için çekmeye çalışacağız. 4 halife döneminin özelliklerini o zaman bir yazalım ve hemen başlayalım hızlı bir şekilde genel tekrarımıza. Öncelikle 4 halife dönemi Cumhuriyet devri olarak bilinir. Ne demek istedim? Yani neden Cumhuriyet? Çünkü halifeler veraset yoluyla değil, saltanat yoluyla değil, seçim yoluyla başa gelirler. Yani babadan oğula değil de bir şura tarafından, bir meclis tarafından seçilerek başa gelirler. Bundan dolayı bu dönem Cumhuriyet devri olarak da adlandırılır. Cumhuriyet devri olmasının yanı sıra Raşid halifeler dönemidir aynı zamanda. Raşid güzel demek, Hulefai Raşidin anlamına da gelir bu Raşid halifeler dönemi. Bu dönemler içerisinden karşımıza çıkacak olan ilk dönem Hazreti Ebubekir dönemidir. Peygamber Efendimizin en yakın dostu, en kadim dostu, ilk Müslümanlardan yani Hazreti Hatice, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali, bunlar ilk Müslümanlar arkadaşlar. Dolayısıyla Hazreti Ebubekir Peygamber Efendimizin en önemli dostlarından biri. 2 yıllık bir halifelik dönemi var. Gelir gelmez de sıkıntılarla uğraşacak. Öncelikle gelir gelmez bazı kabileler zekat vermeyi reddedip İslam dininden dönecekler arkadaşlar. Dinden dönenler ve zekat vermeyi reddedenler. Zekat bu dönemde devletin aldığı vergidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu dönemde iki grup üzerine Ridde seferleri gerçekleştirilecek. Ridde seferleri sayesinde dinden dönenler ve zekat vermeyi reddedenler Tekrardan biat edecekler ve devlet bu noktadaki bu sorunu çözüp otoriteyi tekrardan sağlayacak. Ridde seferleri önemli Hazreti Ebubekir dönemi adına. Daha sonra Hazreti Ebubekir yalancı peygamberlerle mücadele etmiştir. Hazreti Muhammed'den sonra peygamber olduğunu iddia eden bir takım insanlar ortaya çıkmış. Hazreti Ebubekir bunlarla da mücadele edip bunları ortadan kaldırmıştır. Hem dinden dönenler hem yalancı peygamberler sorunu İslam dininin bazı insanların kalbine henüz tam olarak yerleşmediğini bize net olarak göstermektedir. Demek ki bunlar zamanında belki de Peygamber Efendimiz'den çekindikleri için veyahut da işte ticaretleri bozulur, bir takım çıkarları zedelenir diye İslam dinini kabul ettiler. O vefat ettikten sonra bunu tekrardan reddettiler. Ama Hazreti Ebubekir bu problemleri çözdü. İslam coğrafyasında ayrılığa sebep olan meseleleri ortadan kaldırdı. Daha sonra Arabistan dışına ilk seferleri gerçekleştirdi. Burada yapılan ilk sefer de Ecnadeyn seferidir. Arkadaşlar bu Suriye'nin kapılarını açan seferdir. Suriye Hazreti Ömer döneminde fethedilecek. Fakat Suriye'nin kapılarını ilk olarak Hazreti Ebubekir açacak. Burada Ecnadeyn seferini unutmamak gerekiyor 634 yılında. Hazreti Ebubekir dinin özgünlüğünü korumak, orijinalliğini korumak için de Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirmiştir. Bunu da unutmamak lazımdır. Zaten hep karıştırılır. Hazreti Ebubekir Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirmiştir. Hazreti Osman çoğaltmıştır. Tamam mı? Bunu siz de unutmayın ve karıştırmayın. Kur'an-ı Kerim bu dönemde kitap haline getiriliyor. İslam dininin özgünlüğünü korumak için. Bunlar önemli yorumlar, sorularda karşımıza gelebilir. 2 yıl sonra vefat edince Hazreti Ebubekir devletin başına Hazreti Ömer geçmiştir. 636'da o ilk olarak ne yapacak arkadaşlar? Tabi sefere geçmeden önce bir Hazreti Ömer'in özelliklerini de anlatmakta fayda var. Hazreti Ömer adaletiyle meşhur, adaletiyle bilinir. Hazreti Ömer adaleti diye bir şey vardır. O İslam devletine en parlak dönemi yaşatan halifedir arkadaşlar. 10 yıllık bir halifelik dönemi var. En parlak dönem ona aittir. Sınırların en çok genişlediği, hazinenin en çok arttığı, teşkilatlanma çalışmalarının en fazla yapıldığı dönem bu dönemdir. Yermük Savaşı ile başlayan bir süreç var. Bu süreç 640 yılına kadar devam edecektir. Ve bu süreç sonunda Suriye ve Filistin İslam Devleti'nin sınırları içerisine katılacaktır. Yani Suriye'yi ve Filistin'i Hazreti Ömer fethetmiştir. Daha sonra Kudüs'ü almıştır arkadaşlar. Kudüs Patriği Hazreti Ömer'in adaletini, hoşgörüsünü çok iyi bildiği için şehrin anahtarını Hazreti Ömer'e teslim etmiştir. Hazreti Ömer de kendisinin Dininin, inancının ve ibadetlerinin korunacağına dair Kudüs Patriğine söz vermiştir ve burada gayrimüslimlere hoşgörülü bir yaklaşım içerisine girilmiştir. Yani Kudüs Hazreti Ömer döneminde Müslümanların eline geçmiştir. Haçlı seferlerinde de görmüştük. Üç semavi din, ilahi din için kutsal bir mekandır. Daha sonra Sasanilerle mücadelesi var Hazreti Ömer'in. İran ve Irak topraklarını ele geçirmek için, Ön Asya'yı ele geçirmek için yapmış olduğu seferler vardır. 634'te Köprü, 636'da Celula ve 636'da Kadisiye, 642'de Celula savaşları vardır. Bu savaşlarla Sasaniler epey bir yıpranmıştır. Son olarak Nihavend Savaşı'yla olay nihayete ermiştir. Hazreti Ömer Sasanileri ortadan kaldırmıştır. Yani Köprü, Kadisiye, Celula ve Nihavend. Nihavend bunların artık sonuçlandığı dönemdir. 642 yılında Nihavend Savaşı ile İran ve Irak Hazreti Ömer ve İslam Devleti'nin sınırları, toprakları arasına katılmıştır. Hazreti Ömer'in İran'ı fethetmesi, Horasan'a kadar gelmesi Türklerle arasındaki ilk komşuluğu başlatmıştır. Horasan Türkleri ile Müslümanlar arasında ilk komşuluk burada başlamıştır diyoruz. Hemen şuraya da yazalım. Türklerle ilk komşuluk. Bakın komşuluk var ama henüz mücadele yok, savaş yok, tamam mı? Hazreti Ömer döneminde Türklerle herhangi bir savaş yok. İlk savaş, ilk mücadele Hazreti Osman döneminde Hazarlar ile yaşanacaktır. Kuzey Afrika fetihlerine baktığımız zaman da Hazreti Ömer döneminde Mısır'ın alındığını görüyoruz arkadaşlar. Mısır çok önemli bir toprak. Yani 642 yılında İskenderiye şehrinin fethiyle beraber Mısır tamamen İslam Devleti'nin hakimiyeti altına giriyor. Yani Hazreti Ömer devletin sınırlarını çok geniş alanlara yaymış oluyor. Harita üzerinden de bakacak olursak bakın Hazreti Ömer Mısır'ı ele geçirdi. İran topraklarını Horasan'a kadar olan bölümü ele geçirdi. Daha sonra şuradaki Suriye, Şam, Kudüs, Kerbela, Bağdat şu kısmı da ele geçirdi. Ve İslam Devleti'nin sınırlarını çok geniş bir coğrafyaya yaymış oldu. Peki Hazreti Ömer'in fetihleri böyleydi. Hazreti Ömer teşkilatlanma adına neler yaptı? Bu 2018 AYT sorusudur arkadaşlar. Bir kere daha karşınıza gelebilecek bir sorudur. Çok çok dikkat edin. Bir daha çıkanlar zaten bir daha çıkıyor. Dolayısıyla Hazreti Ömer ilk olarak ne yaptı? Sınırlar genişlediği için eyalet sistemine geçti. Bakın bu her devlet için hemen hemen geçerlidir. Sınırları genişleyen devletler eyalet sistemine geçiyor arkadaşlar. Yönetimi kolaylaştırmak için. Hazreti Ömer bu eyaletlere bir vali atadı, bir de kadı ataması gerçekleştirdi. Bakın bu hiç görülen bir şey değil önceden.
Genelde valiler adliye işlerine de bakıyor, adalet işlerine de bakıyor. Ama Hazreti Ömer adaletiyle tanındığı için valiler adalet işlerine karışmasın diye valilerin yanında bir de kadı yani hakim atamıştır. Bu çok önemli bir detay. Yönetimle yargı birbirinden ayrılmıştır arkadaşlar. Onu unutmayalım. Yönetim, yargı birbirinden ayrı. Böyle biraz da kafiyeli de oldu değil mi? Yönetim, yargı birbirinden ayrı. Hazreti Ömer döneminde bunlar birbirinden ayrılmıştır. Daha sonra ilk devlet hazinesi Hazreti Ömer döneminde kurulmuştur arkadaşlar. Devlet teşkilatlanıyor, kurumsallaşıyor. Hazineyi de ilk defa Hazreti Ömer kurmuştur. Beytül Mal adı verilen. Malın zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Mal, mülk, Beytül de zaten güzel demek. Yani güzel bir devlet hazinesi bu dönemde kurulmuş oluyor. İlk devlet hazinesi. Daha sonra Hazreti Ömer bu kadar fethi nasıl gerçekleştirdi, nasıl yaptı? Aha da bunun sayesinde yaptı. İlk düzenli orduyu kurdu ve ilk ordugah şehirlerini kurdu. Hocam ilk ordugah şehirleri nereye kuruldu? İlk ordugah şehirleri Mısır'a kuruldu arkadaşlar. Kahire'ye kuruldu. Kahire'nin eski adı neydi? Fustat. Fustat ilk ordugah şehri oldu. Böylelikle ilk düzenli ordu ve ordugah şehirleri de kuruldu. Ordunun asker ihtiyacını karşılayabilmek için ikta sistemine geçildi. Köylülere toprak dağıtıldı. Topraktan elde edilen gelirle ordu beslendi ve ordu büyütüldü. Bizim bildiğimiz tımar sistemi, ikta sistemi, bunu ilk uygulayan Hazreti Ömer'dir. İslam tarihinde askeri ikta sistemini unutmamak lazım. İstihbarat ve haberleşme işlerini gerçekleştirmek için posta teşkilatı kuruldu. Bu daha çok askeri posta teşkilatıdır. Yani bu istihbarata yönelik bir posta teşkilatıdır. Askeri posta diye de geçer. İskan politikasını uyguladı Hazreti Ömer. Çünkü Hazreti Ömer fethettiği yerlerde gayrimüslimlerin olduğunu da gördü. Buraya Müslüman aileleri yerleştirerek buraların Müslümanlaşmasını sağladı. Bu size bir yerden tanıdık geliyor. Osmanlı'dan tanıdık geliyor. Osmanlı da iskan politikasını Balkanlarda uygulamıştı. İskan yerleştirme demektir. Müslüman ailelerin gayrimüslimlerin çoğunlukta olduğu topraklara yerleştirilmesi amacını taşımaktadır. Hazreti Ömer eğitim kurumlarını da genişletti. Bakın ilk okul, ilk eğitim kurumu Hazreti Muhammed döneminde açılmıştı. İsmi de Ashab-ı Suffa'ydı. Bu Ashab-ı Suffalar genişletildi ve daha büyükleri, daha genişleri önemli şehirlere kurulmuş oldu. Biz buraya ilk okulu da yazalım.
Kurulan ilk okul Ashab-ı Suffa, Mescid-i Nebevi'de kuruldu bu arkadaşlar. Medine'de İslam Devleti'nin ilk eğitim kurumu buydu. Hazreti Ömer bu eğitim kurumlarını daha da çoğalttı. Vergileri Hazreti Ömer bu dönemde sistemli hale getirdi ve devletin gelirleri artmış oldu. Yani vergiler daha düzenli toplanır oldu. Bu dönemde bir de takvim geliştirildi. Başlangıcı 622 yani hicret kabul edildi ve bu takvime hicri takvim dendi. Hazreti Ömer'in ürettiği bu takvim İslam aleminin bugün bile kullandığı bir takvim oldu. Dini günleri biz hala hicri takvime göre belirliyoruz. Yani bu Türklerin de kullanmış olduğu bir takvimdir. Burada zaten kadılığı anlatmıştım. Kadılıkla beraber Adliye Teşkilatı'nın da ilk kez Hazreti Ömer döneminde kurulduğunu vurgulayalım. Hazreti Ömer dönemi kurumsallaşma çalışmalarını bu şekilde geride bırakalım. Önemli bir dönemdir. Dikkat ediniz. Geldik Hazreti Osman'a. Üçüncü halifemiz Hazreti Osman önemli bir halife arkadaşlar. Ümeyye oğullarından gelmektedir. Öncelikle onu söyleyelim. Hocam neden bu detayı verdiniz? Hazreti Osman'ın Muaviye ile akraba olduğunu belirtmek için. Emevilerin kurucusu Muaviye var ya, o Hazreti Osman'la akrabadır. Ümeyye oğullarından gelmedir Hazreti Osman ve edebiyle, adabıyla, hoşgörüsüyle tanınan bir padişah şeydir, halifedir. Padişah dedim hep Osmanlı'yı anlatıyoruz ya, <laughs> aklımızda öyle kalmış. Hazreti Osman döneminde ilk olarak neler yapıldı? Bakın, Türkler ve Müslümanlar arasındaki ilk mücadele yaşandı. Hazar Devleti ile Hazreti Osman orduları arasında mücadele yaşandı. Kafkasların ötesine Müslümanların geçişini Hazarlar burada engelledi. Hazarlar ile Hazreti Osman'ın orduları arasında yapılan savaşın adı da Belencer Savaşı'dır. Belki karşımıza çıkar. Yani Türklerle Müslümanlar arasındaki ilk savaş bu dönemde oldu. İlk komşuluk Hazreti Ömer dönemindeydi. İlk donanma ve ilk zafer bu dönemde yaşandı arkadaşlar. Şöyle bir ok çıkarıp size Muaviye'den söz etmek istiyorum. Muaviye Hazreti Osman'ın akrabası ve bu dönemde Şam valisi Muaviye ilk donanmayı bu kuruyor. Yani ilk donanmanın kurulmasına vesile oluyor. İlk donanma da gidiyor nereyi fethediyor? Kıbrıs'ı fethediyor. Yani Hazreti Osman döneminde Kıbrıs alınıyor. İlk deniz zaferi elde edilmiş oluyor. İlk deniz zaferidir bu arkadaşlar. Unutmamak lazım. Bizans'a karşı alınan ilk deniz zaferidir. Bizans'ın elinden Kıbrıs alınmıştır.
Burada da zaten görünüyor bakın, Kıbrıs İslam Devleti toprağına katılmıştır. Emeviler döneminde gösteriyor haritada ama yanlıştır. Emeviler değil, Hazreti Osman döneminde İslam Devleti'nin sınırları içerisine katılmıştır. Daha sonra Kuzey Afrika fetihleri başlamış. Hazreti Osman burada bakın haritada da gösterebilirsek sizlere şuradaki küçük toprağı ele geçirmiştir. Tunus çok önemli bir Doğu Akdeniz limanıdır. Bu alınmıştır ve burada Berberiler Müslüman olmuştur. Berberiler diye bir topluluk var Kuzey Afrika'da yaşayan. Bunlar Hazreti Osman döneminde Müslüman olmuşlardır. Hazreti Osman yine çok fazla fetih yapıldığı için, sınırlar genişlediği için İslam dininin farklı yorumlanmasının önüne geçmek için Kur'an-ı Kerim'i çoğaltmıştır. Çünkü herkes kendi dilinde Kur'an-ı Kerim'i yazacağı için Kur'an'ın orijinalliği, özgünlüğü bozulacaktı. Her şey tek dilden, tek kitaptan çıksın diye Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim'i çoğalttı ve önemli şehirlere yolladı. Kur'an-ı Kerim bu dönemde çoğaltılmıştır Hazreti Osman tarafından. Amaç farklı yorumları engellemek. Kur'an-ı Kerim'in farklı yorumlarının ortaya çıkmasını engellemek. Bakın mesela İncil'in farklı yorumları var. İşte Markus İncil'i var, bilmem ne İncil'i var. Yani böyle 4-5 defa yazılmış İncil. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey olmasın diye Hazreti Osman çoğaltıyor ve farklı şehirlere bunu yolluyor. Hazreti Osman döneminde maliyede sıkıntılar var, sosyal karışıklıklar var. Özellikle Hazreti Osman'ın akrabalarını göreve getirdiği ve Hazreti Ömer döneminde insanlara bağlanan maaşları kestiğine dair söylentiler var. Ki maaşların kesildiği doğru bu arada. Maliyede sıkıntı olduğu için Hazreti Osman maaşları kesmiştir. Bu Hazreti Osman'ın şehit edilmesine yol açmıştır. Hatta Irak'taki Küfe ve yine Kuzey Afrika'daki Mısır'da büyük isyanlar çıkmıştır bu dönemde. Cahiliye döneminin kabilecilik anlayışı bir anda geriye dönmüş. Yani Hazreti Osman kendi kabilesini tutuyor. Bundan sonra biz de kabilecilik yapacağız demişlerdir insanlar ve Müslümanlar arasındaki ilk görüş ayrılıkları Hazreti Osman döneminde ortaya çıkmıştır. Bakın çok dikkat edin. İlk dini ve siyasi bölünmeler demedim. İlk görüş ayrılıkları Hazreti Osman döneminde başlamıştır. Dikkat etmek lazım. Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim okurken şehit edilmiştir. Onun yerine de başa kim geçecektir? Hazreti Ali geçecektir. O zaman Hazreti Osman dönemini de kapattık. Hazreti Osman da tıpkı Hazreti Ömer gibi şehit edildi. Hazreti Ömer sabah namazı sırasında şehit edilmişti. Hazreti Osman da yine bir sabah namazı sonrası Kur'an-ı Kerim okurken şehit edilmiştir.
Geldik Hazreti Ali'ye. Haydar-ı Kerrar olarak bilinir. Geri adım atmayan, sözünden dönmeyen Yiğit Ali, Hayber'in fethinde alınmaz denilen o kaleyi fetheden Ali, Peygamber Efendimizin hem akrabası yani hem damadı hem amcasının oğlu olan Ali, Hazreti Fatıma ile evli olan Ali. Şimdi onun dönemine gelmiş olduk. Şanssız bir halifedir. Öncelikle onu söylememiz lazım. Döneminde hep iç karışıklıklar var maalesef. Çok fazla iç karışıklıklar var ve maalesef fetih yok arkadaşlar. 4 halife dönemi içerisinde fetihlerin belki de olmadığı bir dönemdir. Hatta o kadar çok karışıklık olmuş ki İslam devletinin başkenti Kufe'ye taşınmıştır arkadaşlar. Yani devletin merkezi Kufe'ye taşınmıştır. İslam devleti döneminde böyle bir gelenek var. Hangi halife nerede daha çok taraftarı varsa, nerede daha çok destekçisi varsa devletin başkentini oraya taşıyor. Hazreti Ali de Kufe'ye taşımıştır. Bu detayı unutmayın. Kendisine karşı muhalif gruplar var. Hazreti Osman'ın katilini bulması için baskı yapan gruplar var. Bu grupların başında da Hazreti Ayşe gelmektedir. Peygamber Efendimizin eşi. O Hazreti Osman'ın katilinin Hazreti Ali tarafından bulunmadığını bilerek bu işin uzatıldığını öne sürmüştür. Hazreti Ali de masum insanları cezalandırmamak adına titiz ve yavaş bir çalışma sürdürmüştür. Bu da muhalif grupların Hazreti Ali ile arasını açmıştır arkadaşlar. Nitekim bu dönemde yani Müslümanların kendi arasında yapmış olduğu iç savaşlar vardır. Yani bakın şurada iki tane önemli savaş var. Burada Müslümanlar arasında çıkmıştır bu savaşlar. Müslümanlar arasında olmuştur. İlki deve olayıdır. Cemel vakası deve olayı olarak da bilinir. Bu çok büyük bir savaş değildir arkadaşlar. İki kişi Talha ve Zübeyir Hazreti Ayşe'nin devesinin etrafında Hazreti Ali'ye saldırmışlardır. Hazreti Ali de Zülfikar'ı çekerek kendini savunmuştur ve Talha ve Zübeyir'i öldürmüştür. Cemel vakası daha sonra çok daha büyük olaylara gebe olmuştur. Mesela Sıffin Ovası'nda Muaviye ile Hazreti Ali arasında bir savaş yaşanmıştır. Muaviye Şam'da kendi valiliğini ilan etmiştir. Arkadaşlar Muaviye'nin de güçlü olduğu, taraftarlarının en çok bulunduğu yer Şam'dır. Muaviye burada halifeliğini ilan etmiş. Hazreti Ali de onun üzerine sefere çıkmıştır. Savaşta Hazreti Ali tarafı galip durumdadır. Yani artık savaşı bitirecektir. Muaviye bir savaş hilesine başvurmuştur.
Ne yapmış? Askerlere demiş ki Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını mızraklarınızın ucuna takın ve bağırmaya başlayın. Kur'an-ı Kerim aramızda hakem olsun diye bağırmaya başlayın. Onlar böyle yapınca Hazreti Ali'nin ordusundaki askerler elindeki silahları bırakmışlardır. Hazreti Ali her ne kadar bunun bir hile olduğunu anlatmaya çalışsa da askerler karşıdaki de Müslüman olduğu için Kur'an'ın sayfalarını yukarıya kaldırdıkları için savaşı bırakmışlardır. Dolayısıyla burada hakem olayı karşımıza çıkmaktadır. Yani savaşın galibini bir hakem belirlesin demişler. Burada da Amr bin As adında bir adam hakem olmuş. Arkadaşlar bu adam Muaviye'nin adamıdır ama orada kimse bilmiyor tabii. Bir hile yaparak Muaviye'nin haklı olduğunu, galip olduğunu söylemiştir. Halifelik yüzüğünü pat diye bir anda Muaviye'nin parmağına takmıştır. Böyle olunca Hazreti Ali durumu kabul etmemiş ve savaşı daha sonradan da devam ettirmiştir. Hazreti Ali ve Muaviye arasında yaşanan bu olay da Müslümanlar arasındaki ilk dini ve siyasi bölünmeleri başlatmıştır. Müslümanlar üçe ayrılmıştır. Hariciler, yani ne Muaviye'nin tarafını tutanlar ne Hazreti Ali'nin tarafını tutanlar. Hazreti Ali'nin tarafını tutan Şiiler ve Emevi olarak adlandırdığımız Muaviye'nin tarafını tutanlar. Müslümanlar bu şekilde üçe ayrılmıştır arkadaşlar. Daha sonra hariciler bu karışıklığı bitirmek için hem Hazreti Ali'nin hem de Muaviye'nin öldürülmesi gerektiğine karar vermiştir. İkisine de suikast düzenlemişlerdir. Muaviye suikastlerden sağ kurtulmuştur. Fakat maalesef Hazreti Ali kurtulamamıştır. Bu suikastlar sonucunda şehit olmuştur. Hazreti Ali, Haydar-ı Kerrar, Yiğit Ali şehit olunca ne olmuştur? Dört halife dönemi bu şekilde sona ermiştir arkadaşlar. Dört halife dönemine ve Hazreti Muhammed dönemi siyasi olaylarına çok dikkat edin. Soru muhtemelen buralardan gelecek. Her sene olduğu gibi. Bir sonraki videomuz artık İslam tarihinin diğer devletleriyle alakalıdır. O zamana dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.